Arkadaşlar merhaba. Bu videoda çarpma işlemi yapılırken neden basamak kaydırılır bunu açıklamaya çalışacağım. Bir örnek olarak 20 ile 12 sayısının çarpımını inceleyelim. Normal çarpmayı yapalım. 1 kere 20 20. Yalnız burada basamak kaydırıyoruz bildiğiniz üzere. Toplarsak cevabı 240 olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar 20 ile 12'yi çarpmak aslında şu demek değil mi? Bunu bu şekilde de yazabilirim. 10 artı 2 diye ayırabiliriz parantezin içinde 12'yi. Bunu çarparsak, şöyle çarpma işlemini dağıtırsak 20 ile 10'u çarparız 200. 2 ile de 20'yi çarparız 40. Cevabı yine 240 olarak bulduk. Şimdi dikkat ederseniz 20 ile 10 çarpılıyor. Sonra da 20 ile 2 çarpılıyor. Ve toplam 20 ile 12'yi çarpmış oluyoruz. Sonucu 240 olarak buluyoruz. Aslında biz burada bu işlemi yaparken de aynı şeyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? 2 ile 20'yi çarpıp buraya yazıyoruz. Burası onlar basamağı olduğu için arkadaşlar 10 ile 20'yi çarpıyoruz. Aslında 200 buluyoruz. Yani şu basamakta yazmasak da bir sıfır mevcut. Dolayısıyla biz bu basamakta yazmayarak yani şu basamaktaki sayıyı bir tane sola kaydırdığımızda aslında buraya bir sıfır eklemiş oluyoruz. Yani 40 ile 200'ü topluyoruz. Toplam yine 240. Sebebi budur arkadaşlar. Burası onlar basamağı olduğundan dolayı 20 ile çarpılır. Biliyorsunuz burada 3 basamaklı bir sayıyla, yani mesela şurada 3 de olsa 123 ile çarpıyor olsak o zaman 3. rakamda tekrar bir tane daha kaydıracağız. Dolayısıyla 100 ile çarpmış olacağız. Orası yüzler basamağı olduğu için. Sebebi budur arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.